Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir tarifle geldim. Eğer bu lezzeti yemediyseniz mutlaka evinizde bizzat hemen bu tarifi deneyin arkadaşlar. Şimdi malzemelerimiz şu: tavuk bonfile, tavuk göğsü, salam, e, kaşar. Eğer zaten e, salam sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Sadece kaşarla da yapabilirsiniz. Onun haricinde yumurta, galeta unu, normal un da gerekecek. Öncelikle ben şöyle söyleyeyim size, iki tane galiba, evet iki tane içerisinde, siz kişi sayısına göre, ben şey ver, vermeyeceğim size, ölçü vermeyeceğim. Kişi sayınıza göre zaten çok pratik, basit bir tarif, ee, ayarlarsınız. Şimdi bu tavuk göğsünü ben hemen bir yıkayayım, bir süzdüreyim. Bunu daha önce e, bu şekilde bütün haliyle yapmıştım ama yer yer pişmediğini gördüm. Şimdi göğsü ilk önce bir ikiye bölelim. Şu taraf küçük oldu ama neyse. Şimdi bu tarafı da ya bazı yerlerde şey de görüyorum, ince ince küçük küçük doğrayan yapanlar da var. Şimdi bunu da yine tekrar ikiye bölelim. Hatta e, şuradan değil de evet e, uzunlamasına tek yönden bölelim. Daha iyi olacak böyle. Evet. Şimdi eğer evinizde dövmek için bir aparatınız varsa onunla, ya da yoksa benim gibi bir buzdolabı poşeti vesaire olabilir. Onunla şöyle üstünü kapatarak bir tahta kaşıkla vurarak incelteceğim bu şekilde. Bakalım. Çevirelim bir de o taraftan, öbür taraftan. İnceltebildiğimiz kadar inceltelim. Güzel pişmesi önemli tabii ki.
Evet. Tavuk göğsümüzü hazırladık. Bayağıca da inceldi. Bunu e, bütün yapınca yine pişmeme ihtimali var. O yüzden bunu ben e, şöyle yapacağım. İkiye böleceğim ortadan. Evet. Bu şekilde saracağım. Hemen kızarıyor. O yüzden sıkıntı yaşamayalım bakalım. Şimdi şu öteki parçayı da şöyle bir kenara alayım. Bu parçalanması çok önemli değil arkadaşlar. Parçalanabilir. Zaten yuvarlayacağız. Şimdi salamı <clears throat> ince ince doğrayalım. Ne kadar istiyorsanız keyfinize kalmış. Ben bol salamlı yapacağım. Salamı çok seviyorum zaten. Tamam. Bir de kaşar peyniri. Bunu da yine ince ince doğrayalım. Parçasını salamdan koyuyorum. Bol bol kaşar. Şimdi saralım. Kopuyorsa öyle üst üste getirin. Sarmaya devam edin. Zaten sosa koyacağımız için sıkıntı olmuyor. Bu şekilde sardık. Şimdi diğerini de yapalım. Kaşarı altına da koyalım, üstüne de koyalım. Ben bayağı iç dolgusunu çok koydum. Normalde çok az koyuyorlar. Ama ben böyle seviyorum.
Evet. Böyle iki tane oldu. Şimdi şöyle biraz uzaklaştıralım. Evet. Şöyle alalım. Normal unumuz, yumurtamız. Yumurtanın içerisine, bir yumurtanın içerisine e, biraz tuz, karabiber ve kekik koydum. Bir de galeta unumuz. Evet, böyle. Şu kameranın da açısını düzeltelim. Evet. Yumurtayı bir çırpayım. Bu arada tavaya bol yağ koyup kızdıralım. Alalım. İlk önce unumuza buluyoruz güzelce. Sonra yumurtaya. Bu arada e, tavuğa biraz tuz atmayı unuttum. Onu da yine birazcık tuzlayalım. Yumurtaya attım ama olsun, tavuğa da biraz tuz gerekli. Şimdi yumurtadan sonra da galeta ununa. Patladı. Evet. Hazır. Şimdi diğerini de yapalım. Şimdi kızmış yağın içerisine tavuklarımızı atmadan önce e, ocağımızın altını bir orta ateşe getiriyoruz. Bu önemli. Yoksa pişmez. Biraz daha böyle yakmadan pişirelim. Buraları kesmeden e, sizlere sunacağım arkadaşlar. E, ne kadar sürede nasıl yapıldığını tam anlayın diye videoyu şuralarda, işte önemli noktalarda çoğunlukla kesmeden paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bir de şimdi hemen çevireceğim. Dağlanmasın diye. Böyle çevire çevire pişirmek daha güzel. İçi pişsin tamamıyla.
Kızmamış yağ atarsanız yağı çok çeker. Sonradan çok kısarsanız yine yağı çok çeker. O yüzden onu ayarlamanız lazım. Bakalım pişe dursun. Sonrasında zaten sunum aşamasıyla tekrardan devam edeceğiz. Yaklaş, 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 yaklaş. Su bir de içinde kalmış yalnız bakın. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoş kalın.